Selamünaleyküm efendim. Şimdi bu akşam sizlere evet hayır yarışmasıyla oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek. Evet, bir kişi geliyor bakalım. Bir tane ufak bir kızımız geliyor. Bir öğrenelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerelisiniz?
İzmir'im.
İzmir'in. İzmir'in neresinden?
Subaşı.
Subaşı köyündensiniz. Peki, sizinle bir yarışma düzenlemek istedik biz. Eğer yarışmayı kazanırsanız ee, bir tane yüzük yaptırıyoruz çocuklar için.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Eğer kaybedersiniz boşuna uğraşmış oluruz. Tamam mı? Yarışmamızın kurallarını ben sizlere belirteyim.
Ee,
Evet, hayır, kafa sallama katiyen yok. Evet kelimesini katiyen kullanmıyorsunuz. Hayır değil. Hı hı kelimesi yok. Tamam mı?
tamam.
Peki, tamam kelimesini kullanırsanız da o kadar değil. Evet, hayır yarışmasına var mısınız?
Varız.
Varız diyor. Evet, başlıyoruz. Yarışmamız başlıyor. Başladı.
Tırın sesi duydum.
Evet, sizin sesini duydunuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, yaşınızı öğrenebilir miyiz?
on bir.
on bir yaşındasınız. İsminiz?
Cemile.
Cemile. Soy isminiz?
Özsöz Hakim.
Özrazaki dediniz değil mi?
Evet.
Evet!
Ne diyecektin? Ne diyecektin? Ne diyecektin? Ne diyecektin? Ne diyecektin? Ne diyecektin?
Kaybetti yarışmayı. Yarışmacımız kaybetti.
Ya ne diyecektim? Ne?
Ne diyecektim ne bileyim ben.